Arkadaşlar e, şimdi iki nokta iki Frontera'nın e, krankının nasıl sıkılacağını yeni yetişecek gençlerimize öğretiyorum. Bunlar geleceğin ustaları. Burada Samet Usta yetişecek, bir buçuk senedir bizim yanımızda. E, Necati yeni geldi. Yeni başlıyor. O da öğrenecek şimdi. Burada olmazsa olmazı Frontera'yı toplarken motoru sadece bu motorlarda değil, diğer motorlarda da aynıdır. Bunun e, sıkma torkları çok önemlidir. E, çoğu arkadaşlarımız, ustalarımız işte ustamızdan öğrendik, gördük diye o şekilde sıkılıyor ama sonuçları çok kötü oluyor. Bunun bir fabrika sıkış ayarları vardır. Bunun fabrika ayarlarında sıkmak gerekir. Bunun için de ne yapmak lazım? Krankımızı bağladık. Şimdi ne kadar da olsa ben tabi ezbere bildiğim için şimdi e, arkadaşlara öğretiyorum. Gelin buraya. Şimdi Rektefeci'den gelen bir kağıdımız var bizim. Bu fabrikanın e, kendi torklarıdır. Şimdi burada diyor ki bir saniye.
Bu iki iki.
iki nokta iki Frontera. E, şimdi kol keplerini sıkıyoruz. Şurada ana kep, kol kep, e, kapak, silindir kapağı. Bu derecelere göre sıkmamız lazım. Bu nasıl sıkılır? Şimdi kol keplerde otuz beş artı kırk beş derece vermiş. Şimdi derece ne demek? Derece şöyle kısaca gösteriyorum. Şu saplamalar yuvarlak halini düşünüyorsunuz. Şimdi yuvarlak halini düşündüğünüz zaman dereceyi bu şekilde sıkabiliriz. Öğretmek amacıyla söylüyorum. Bu motor saplamamız bizim. Ee, şimdi ilk önce torkumuzu yirmi beş N M'ye ayarlıyorsun oğlum. Bir dakika, kaçtı? otuz beş N M'ye.
otuz beş N M.
Düşür sıfır oğlum. Sıfırdan biraz çık. elli ile arasını al. Biraz çık. Şuradan. Tamam mı? Oğlum.
Tamam, N M şu an
Elinin altına düş. Tamam mı?
tam şu an sıfırda.
Oğlum öyle sen böyle çevirirsen olmaz işte bak. Bu sıfırdan. Getir buraya. Şu gözlüklerimi alayım önce. Şimdi bu önemli bir konu. Ee, N M'yi bulalım. N M şurada. Görüyorsun N M iki yüz, yüz elli, elli. Şimdi torkumuzu otuz beşe ayarladık. Şimdi otuz beşe ayarladıktan sonra üç yüz altmış derecedir daire. Şimdi bunları ben sıkmıştım. Kontrol amaçlı sıkıyorum.
Şimdi sıkma işimiz bitti. Ne dedik defterimizde? otuz beş N M'mizi sıktık. Torkla işimiz bitti şimdi. Tork haricinde şimdi kırk beşimiz var burada. kırk beş ne demek? kırk beş arkadaşlar. Ee, bir daire üç yüz altmış beş. üç yüz altmış mıydı? üç yüz altmış derece. Kalem nerede? Oğlum beyaz kalem nerede?
Ma beyaz kalem. Sendeydi ya Samet beyaz kalem.
Beyaz kalemimizi alıyoruz. Kendimizi motorun bu kısmına bir baz aldık. Yani bu baz demek ne demek? Ee, başlangıç noktası bulmamız lazım. Hepsini noktalıyoruz. Bu şekilde. Bu bizim yönümüzü tayin ediyor. Şimdi ne kalmıştı bizim? Ee, kırk beşimiz vardı. Şimdi daireyi saati on iki yönüne aldık. on iki yönünden sonra e, üç yönüne sıkarsak doksan derece yapacak. kırk beşi nasıl ayarlamamız lazım? Demek ki saatin e, yaklaşık bir buçuk yönünde falan. Şimdi şu çizdiğimiz çizgileri çizgileri tutalım bunu. Çizgileri çeviriyoruz. Artık torkla sıkmıyoruz. Bakın. Şimdi bunun yönünü bulduk. Bu e, şu anda kırk beş derece. Bunların hepsini kırk beş dereceye getiriyoruz. Ve artık kırk beş dereceden sonra sıkmıyoruz. Çünkü fabrikada öyle ayarlanmış. Mühendisler bunu en detayına kadar yapmışlar. Şunun lokmasını getir oğlum.
Buraya getirdim.
Biraz daha tut yavrum. Tamam, böyle yapıp krankımızı bırakıyoruz. Daha bir daha sıkmıyoruz. Şimdi ana keplere geliyoruz. Ana keplerde ne demiş? elli derece kırk beş.
Evet.
Buna mutlaka uyun. elli derece kırk beş. Şimdi elli derece torkumuzu ayarlıyoruz. Yine N M'den geldik. N M. elli derece. elli derece ayarladıktan sonra ana keplerimizi sıkıyoruz. Tıkladıktan sonra sıkmıyoruz yalnız. Bu kesinlikle.
Şimdi elli derece olarak sıktık. Torkun artık bizim için şey önemi yok. Çıtlama önemi yok. Buradan öte yine tekrar dereceye geçiyoruz. Ee, kırk beş derecede bunlara vermiş.
Bunları sık ilk başta.
Kendi yönümüze göre çiziyoruz değil mi onu?
Bekle oğlum. Şimdi bunları da çiziyoruz. Şimdi bu sadece bize yön tayin ediyor.
Alo.
Dairede. Dur oğlum.
Kolay gelsin. Ee, araç Toyota abi.
kırk beş derece.
Biliyorum biliyorum. Ee, vuruldu sensör bu.
Oğlum elinden gözükmez orada.
Aynen kablosuz. Ee, jack yani tek kablosuz. Öyle diyeyim ben sana. Aynen böyle resim istersen gönderse gelsin.
Şimdi arkadaşlar bunları kırk beş dereceye sıktık. Ee, şu anda krankımız bağlandı.
Size karşı tarafında zaten şey var. E, soket girişi var, o da kırılmış.
Yani şu anda bunun sıkma yöntemi bu.
Yani soket çıkışı var sadece.
Bunun daha fazla sıkarsanız yataklar yuvarlak halindeyken sıktığınız zaman ovalleşme olur böyle.
Kablolu yağ
Ovalleşmede de araba yatak vurur. Yatak vurma olayı olur. Daha sonra sıktıktan sonra kol yataklarını şöyle oynatıyoruz. Bakıyoruz, oynuyor. Yani sıkıp sıkmadığına kontrol ediyoruz. Rektefeci bunları yapıyor genelde ama yine de e, usta olarak bizim kontrol etmemiz gözden kaçan bir şey olur. İkinci iş olmasın diye tekrardan kontrol ediyoruz. Bu motorun sadece krankını bağlama, e, sıkma torkları bu şekilde sıkılması lazım. Fabrikaya herkes saygılı olsun. Bunu yapan mühendislerimize e, her zaman önem vermek lazım. Onun için defterinizi kullanın. Rektefeciden sıkma torku mutlaka isteyin. Eğer bulamazsanız bu zaten şu anda internette data programlarında var. Bunlara uyarsanız arabanızda bir sıkıntı olmaz. Bu iki tane genç de inşallah başka ileride e, güzel bir fronteracı olacak. İstiyorum daha çok insan yetiştirmek ama tabii ki şu şartlarda, şu e, ülkede çırak yetiştirmek zor. Artık e, gelecek için elimizdeki olanlarla idare edeceğiz. FRONTERA dünyasını takip etmeye devam edin. Her zaman doğruları göreceksiniz. Araçlarınızda da bir sıkıntı olmaz. Böyle bir motoru toplarsanız hata yapma şansı olmaz. Yağ pompanızı güçlü kullanın. Devir saatiniz yüksek, yüksek olsun yağ pompası ve bu motorlarda hata olmaz. Bugünlük e, bu kadar diyorum. Sevgi saygılarımla Saim Usta'yı takip edin.